Derya nereye gidiyoruz?
Nereye gideceğiz? Meçhule gidiyoruz herhalde. Biz bu arabaya havluları takıp böyle kornalara basa basa konvoy halinde gidecektik bu yoldan. Sarayburnu'nda gelin çayına oturacaktık. Şu düştüğümüz hale bak. Allah belanı versin Kıvanç.
Asuman sus ya.
Nasıl susayım? Kız kardeşim burada sap gibi kalmış ortada, ben ne yapayım?
Ben en başından beri yanlış bir hikayedeydim. Benimle evlenir misin?
Erdo iyi misin oğlum, ne oldu?
Ablamı gördünüz mü?
Gelin odasına gitmişlerdi en son.
Sonra konuşuruz, haberleşiriz, tamam mı?
Ya bir şey yapalım oğlum.
Sonra konuşuruz.
Ya Mert nereye gidiyorsun ya?
Abla, abla neredesin? Delireceğim. Ay delireceğim.
Mert.
Songül abla, ablam.
Tamam tamam birazcık sakin ol. Ablanı Asuman'la Meltem götürdü. Ama sen öfkelisin bak, anlıyorum ama lütfen sakin ol Mert. Lütfen. Tamam.
Oğlum sakin ol, tamam. Yani halledeceğiz her şeyi, öğreneceğiz. Sakin ol, sen sakin ol.
Lütfen sakin ol Mert. Lütfen. Tamam.
Ablacığım, benim aklım almıyor. Benim aklım bu yaşadıklarımızı gerçekten almıyor. Ya bu adam benimle konuştu. Yetmedi ablama da yalvardı.
Evet.
Ama bu yani onu masada bırakmak için miydi ben? Bu neyin intikamı hocam?
Tamam.
Gel buradan çıkalım biz ya.
Evet gel bir hava alalım. Hadi gel. Lütfen.
Gel elini yüzünü.
Her şey yoluna gidiyor.
İlaçları bıraktım yok bilmem ne.
Derya. Derya kaza yapacağız ya. Allah korusun biraz yavaşla ne olur ya.
Ay düğünde terk edilen gelin kaza yaptı diye manşetlere düşeceğiz. Derya bir yavaş ol Derya.
Ya Derya bir cümle kur, bir şey söyle. Allah aşkına bir şey söyle bize ya.
Meltem ne diyeyim Allah aşkına? Ben ne yaşadığımı biliyor muyum? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Derya. Derya.
Ay.
Ya ne olur biriniz bana söyleyin Allah aşkına ben ne yaptım? Ben nerede hata yaptım? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Söyler misiniz bana? Kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim ben ya. Bana sensiz yapamam dedi. Alelacele gitti, nikah günü aldı. Sonra hiçbir açıklama yapmadan beni terk edip gitti Meltem. Delireceğim.
Gitti.
Şey, eselekli deli. Gel git akıllı. Ya sen üzme kendini, ne olur üzülme Derya ya.
Üzülmüyorum ben Asuman. Ben üzülmüyorum. Ben kahroluyorum. Ben acı çekiyorum. Ben yıllar sonra hayatımı biriyle paylaşacağım zannettim. Ben onu çok sevdim. Onun da beni sevdiğini sandım. Ya benim kaderim terk edilmek. Ben ne salağım ya. Ne salağım ben ya.
Derya. Derya bir tanem benim. Derya deme öyle, deme öyle ne olur.
Yani bembeyaz prensesler gibi giyinmiş kardeşim terk edildi, böyle karalar bağladı. Neyse ben gelinliği alıp arabaya attım Derya.
Ne yaptın?
Gelinliği poşete sardım, arabaya koydum. Belli mi olur? Belki bir gün giyersin.
Ne giyeceğim ben o gelinliği? Ben o gelinliği anca yakarım.
Ay.
Bagajda mı?
Ha? Ay evet ama... Eyvah, eyvah.
Allah kahretsin!
Delirdi kız. Gül gibi kız kardeşimi delirtti bak. Bak sen sakın bir şey yapma. Tamam mı? Gelinliği ben yakarım. Onu yakacağım diye kendini yakacaksın. Kendine bir şey yapacaksın. Dur. Sen karşısına geç izle. İçin soğur belki.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.